Hayırlı cumalar arkadaşlar. Yine güzel bir cuma gününde bu ayın, bu mevsimin son cuma gününde yine sizlerle birlikteyiz inşallah. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Allah gönlünüzdekini önünüze çıkarsın değerli arkadaşlarım. Bugün yine peygamberler tarihi, yani Kabe'ye doğru diyorum esasında ben. Kabe'ye doğru serimizin Hazreti Şuayb Peygamber Yıldızı. Hazreti Şuayb'de kalmıştık biliyorsunuz. Hazreti Şuayb'in <clears throat> hikayesinin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Yeni gelen arkadaşlar için tekrarlıyorum. Haftada iki vlog çekiyorum, günlük vlog tarzında aslında. Ama cuma günleri peygamberlerimizin hayatını anlatan hikayeler anlatıyorum. Bu cumaya özel bir seri ve bu serinin takipçileri de benim için çok çok özel, çok çok değerli arkadaşlarım. Ve biz Hz. Adem Aleyhisselam'dan Hz. Muhammed Aleyhisselam'a kadar hayatlarını anlata anlata gittiğimiz bir yolculuk içindeyiz. Bu haftada Hz. Şuayb Peygamber'i anlatıyorduk. Geçen hafta başlamıştık. 4 bölüm halinde anlatacaktık. 4 hafta. Geçen haftayı hatırlarsak çok kısaca bir özet geçeceğim. Tekrar baştan anlatmayacağım. Dileyen arkadaşlar ayrıntısını hemen geçen haftadan bakarak öğrenebilirler. Orada Mesre isminde bir delikanlıdan bahsetmiştik. Hazreti Şuayb'le konuşmalarından bahsetmiştik. Onun mavi taşlar bulduğundan bahsetmiştik. Rahsan'la olan konuşmalarından bahsetmiştik. Rahsan'ın Mesre'yi öldürmesinden bahsetmiştik. Ve Rahsan'ın taşları çalarak kaçmasını, Medyen ve Eyke'den kaçmasını anlatmıştık. Medyen ve Eyke'nin imanlı bir kavim olduğundan bahsetmiştik. Hazreti Şuayb'in orada yaşadığından bahsetmiştik. Bir süre gittikten sonra bir kuyunun başında Rahsan'ın baygınlık geçirdiğini, pişman olduğunu ve geri dönüp linç edilse bile gerçeği söyleyeceğinden bahsetmiştik. Ama bayılınca onu o kuyunun sahibinin bulduğunu ve kendisine bir sofra açtığını, fakat bunları karşılıksız yapmadığını, fakat bunun Rahsan'ın bunu tahmin bile etmeyecek kadar toy olduğunu bahsedip geçen haftaki bölümümüzü bitirmiştik.
Evet değerli arkadaşlarım. Hippo, yani o kuyunun sahibi yaşlı adam ve Rahsan gerçekten koyunun başında kızarttıkları yavru bir deveyi afiyetle yiyorlardı. O kadar acıkmışlardı ki dostlarım, gözleri başka hiçbir şey görmüyordu. Hatta Hippo dedi ki şu dedi midemizde sanki dedi bir oburluk krallığı var dedi. Ne söyleyeceğimizi ne konuşacağımızı bile unuttuk dedi. Rahsan da diyordu ki evet gerçekten yemeğin başında da böyle olmaz mı zaten, hiçbir şeyi gözümüz görmez. Yani düşünsenize açlık bile, hani açlıktan oluşan nefsimize bile söz geçiremeyecek kadar aciz olduğumuzdan konuşurlarken Hippo dedi ki ama dedi hata bende, çünkü dedi şu dedi kuyunun dedi ilerisindeki havuzda soğuttuğum böyle insanlara neşe veren, kuvvet veren ve vurdum duymazlık veren o buruk şerbetten sana içirmeyi unuttum. Bu yüzden dedi. Şimdi kuvvet veren, neşe veren, vurdum duymazlık veren deyince birden böyle rengi sarardı Rahsan'ın. Rahsan hala imanlı biliyorsunuz. Dedi ki hayır hayır dedi, yoksa dedi bizim şeriatımızın engellediği bu bilinç bulanıklığı yapan, işte unutkanlık yapan, seni mantıklı davranmaktan uzaklaştıran o yasaklanan içki mi? Hippo'nun bu şeyler hoşuna gitmedi. Yok yok dedi, bu o senin dediğin şeyden değil dedi. İçince anlarsın dedi. Çünkü Rahsan'ın daha önce böyle bir şey içmediğini düşünüyordu. Rahsan dedi ki evet ben birkaç kere bu yasak içkinin tadına bakmıştım. Eğer tadı oysa anlarım. Hippo'nun bu cevap da hoşuna gitmedi. O zaman dedi ki ben sana nasıl içileceğini göstereyim yalnız bu şerbetin. Böyle alıyorsun tası, ağzında döndürmeden bir seferde dikiyorsun. Çünkü buruk olduğu için ağzını uyuşturur, birden boğazına gitsin. Ve tası dikti. Rahsan da onun gibi yaptı. Tabii böyle hem boğazı hem ciğerleri kavruldu. Yani midesi kavruldu ama işten geçmişti. Bir süre sonra da artık böyle beyni bunalıklaşmaya başlayınca, kendisine böyle bir cesaret, bir neşe gelince baştan pişman olsa da devamını istemeye başladı ve sayıklamaya başladı. Evet dedi, bu dedi benim içtiğim yasak içki değilmiş. Bu başkaymış. Ya dedi tabii dedi, söylemiştim sana dedi Hippo da. Ve böylece onu konuşturmanın yolunu bulmuştu Hippo.
Evet dedi, senin dedi derdin neydi dedi. Anlat bakalım dedi, bayıldığına göre dedi. Yok dedi Rahsan, ben dedi bahsetmek bile istemiyorum. Aklıma bile getirmek istemiyorum artık dedi. Ne kadar yanlış düşünceler içindeymişim dedi. Nasıl yani dedi Hippo. Kendimi öldürecektim ya dedi az önce. O derece yani dedi. Oysa ki dedi zengin olacak taşlarım var benim dedi. Sakladım ben onları dedi. Nereye sakladın dedi Hippo. MEDYEN'İN dedi vadisinde toprağa bir yere, kayaya işte sakladım dedi. Ondan sonra yani dedi gidip alsana onları o zaman dedi. Gidemem dedi, beni tanırlar. O zaman öldürürler dedi. Ya da ben oraya gidince dedi pişman olurum, yine yaptıklarımı anlatırım dedi. O yüzden oraya gitmeye cesaret edemiyorum. Dedi, düşündü şey. Peki dedi, ben seni dedi boyasam dedi, zenci gibi dedi, gitsen dedi. Yok dedi, yok dedi, olmaz dedi. Ben orada dökülürüm, oraya gidince anlatırım her şeyleri. Böyle düşünüyormuş gibi yaptı Hippo. Dedi ki o zaman benim de zaten seyahat edesim var dedi. Ben gidip alıp getireyim dedi. Sonra da senle dedi birlik olur kaçarız buradan dedi. Çocukların dedi Rahsan. Yok dedi ya, onlar benim çocuklarım, oğullarım olsa da ben kendilerini çok sevmiyorum dedi. Bana hiç değer vermiyorlar. Biz seninle dedi ikimiz başka bir hayat kurarız dedi. Okeyleştiler ama tabii kader başka şekilde ağlarını örüyordu. Bir kayalıkların arkasından Hippo'nun iki tane oğlu babasının bu konuşmalarını duydu ve ikisi şöyle konuşmaya başladılar. Dediler ki demek babamız bizi sevmiyor. Demek bırakıp kaçacak. O zaman biz bunların ikisini öldürüverelim. Taşın nerede olduğunu da öğrendik. Gider kendimiz alırız. Nasıl olur dedi kardeşi. Olur dedi. Babam zaten illetli dedi. Birkaç yıla kadar ölecek dedi. Biz onu da kurtarmış oluruz böylece bu hayattan dedi. Gideriz dedi. Düşünsene dedi. Burada bir köy kırarız. Ağaçlıklı, yeşil dedi. O taşları dedi aynı böyle kuyuya koyarız dedi. İnsanlara para karşılığında dedi. Hikayelerini anlatırız. Zengin oluruz dedi. O kadar zengin oluruz ki dedi. Bir sürü dedi cariyelerimiz olur, kölelerimiz olur. Sonra dedi altın buzağlar, putlar yaparak dış şeyleri satarız. Mesela Mısır'a satarız, komşu sınır. Dedi oradan zengin oluruz diye düşünmeye başladılar dostlarım. Hatta dedi gideriz dedi o Medyen ve Eyke halkını da dedi kendimize bağlarız ileride dedi. Orada dedi altınlar daha bu taşlardan çok vardır dedi. Onları da buluruz dedi. Bir damar bulduk mu zaten dedi böyle mücevher damarı. Mısır satın alırız dedi. İkisi birbirini gaza getirdiler dostlarım ve babasını da Rahsan'ı da öldürdüler.
Ve aradan bir zaman geçti, bir süre geçti. Gerçekten de taşları buldular, kuyuya da koydular, dediklerini yaptılar ve yavaş yavaş zenginleşmeye başladılar. Zenginleştikçe de daha da gözleri aç hale geldiler. Özellikle bunların oğullarından Berrah ve Cerrah isimli iki tanesi tamamen Medyen ve Eyke halkını sapıttırmak ve sonunda ele geçirmek adına kafayı koydu dostlarım. Oradaki kaynakları ele geçirmek adına. Bunu nasıl yapılacağını çok düşündüler. Çünkü oranın halkı imansız hiçbir kimse içinde barındırmıyordu. Yabancı hiçbir kimseyi, kötü niyetli hiçbir kimseyi içinde barındırmıyordu. Ne yapacaklarını düşünürken sanki evren ya da Allah'ın bir hikmeti ve sonradan olacakları hazırlayan bir sebep olarak başta hani şer gibi görünen şeyde hayır, hayır gibi görünen şer, işlerde şer olabilir ya. Sanki evren onlara yardım etti. Mısır'dan kaçan 40 kişilik bir grup çalılıklara saklanmış. Bir tanesi çıktı. Daran isminde bir adam. Bunların yanına gece geldi, böyle yerlere kapandı. O yerlere kapandıkça bunların zaten şeyleri iyice kabardı. Tamam, köleleri de onları görünce yerlere kapanıyordu ama onlar köle, dışarıdan gelen birisinin böyle yerlere kapanması onları kendilerini firavun gibi hissettirdi iyice. Dedik ki bu adam, biz İsrail oğullarındanız. Şu an Firavun eşlerimiz var. Kaçtık 40 kişi kadar hamileler. Mısır'da Firavun şöyle bir furya başlattı. Kahinler kendisini bir İsrail oğlunun öldüreceğini söylediği için şu an hamile kadınlarımızı öldürüyorlar. Biz de oradan kaçtık. Günün birinde işte eşlerimiz doğursun, çocuklar biraz büyüsün, tekrar döneriz. Bu zamana kadar sizin köleniz olarak burada barınmak istiyoruz. Şimdi tabii gözleri parladı Berah ve Cerrah'ın ama şöyle bir durum var dostlarım. İsrailoğullarını kendi içlerine almak istemiyorlar. İsrailoğullarının şöyle bir namı var. Çok tatlı dilliler, çok çalışkanlar, uysallar ama nasıl diyeyim size, çok üçkağıtçı ve çok iş bilirler. Her şeyi kendi menfaatlerine çevirirler. Böyle nasıl kandırırlar sizi, ayakta uyuturlar. Kandırıldığınızı anlamazsınız. O derecede. Yani o derecede söyleyeyim. Şimdi kendi içlerine almak istemediler ama şimdi Eyke ve Medyen'i de ele geçirmek için bir fırsat olduğunu düşündüler. Şöyle ki biliyorsunuz Eyke ve Medyen halkı imanlı olduğu için Hazreti Yusuf'u tanıyor, biliyor. Onun başına gelenleri biliyor, Yakup'u biliyor, İsrailoğullarını biliyor. Ancak Hazreti Yusuf'u kuyuya atan diğer kardeşlerini ve soyundan gelenleri sevmiyor. Çünkü Hazreti Yusuf'a çektirdikleri için. Bu kişiler de İsrailoğlu fakat Hazreti Yusuf ya da Bünyamin'in soyundan değil. Diğer kardeşlerin soyundan. Onlara dediler ki siz oraya gidin, böyle böyle sizi kabul ederler açıkladığınız zaman ama Yusuf'un ya da Bünyamin'in soyundan olduğunu söyleyin. Hazreti Yusuf'la Hazreti Bünyamin'i daha önce anlatmıştık. Yeni gelen arkadaşlar için hemen videoları aşağı indirerek bulabilirler ya da oynatma listelerinde peygamberler hikayesi de ayrı bir sekme var arkadaşlar. Oradan aşağıya daha hızlıca inerek onların hikayesini de dinleyebilirsiniz. Ve bu kişiler dostlarım girdiler Medyen'e ve Eyke'ye. Başta aynen bu şekilde anlattılar. Kendilerini tanıttılar ama Yusuf ve Bünyamin'in soyundan olarak tanıttılar. Medyen halkı onlara sarıldı. Sonuçta inandıkları, onlar İsmaili şeriatına göre gidiyorlar ve İbrahim'i biliyorlar. Hatta İbrahim'in anlatmıştık. Mekke'ye doğru giderken yolda kalan kafilesindenler. Onlara iş verdiler, ev verdiler. Hazreti Şuayb de çok sevindi. Siz dedi imanlı mısınız? Tabii de biz Mısır'da imandan dönmüştük. Yani daha doğrusu dışımız dönmüştü, içimiz dönmemişti. Ama burada tekrar imana gireriz dediler. Tamam dedi. Ama sizin başınıza bir şey gelmesin. Eğer istemiyorsanız gideriz diye böyle numaradan şey yaptılar. Hayır, burada kalabilirsiniz dendi onlara. Zamanla çoğaldı dostlarım. Bu 40 kişi oldu, 300 kişi, aradan 10 yıl geçti. Şöyle bir durumları var yalnız. İlk seneden sonra insanlar bunların hani kurnaz olduğunu, işte işbirlikçi olduğunu, içten içten böyle Medyen'in ve Eyke'nin ahlaki yapısını bozduklarını esasında fark etmeye başladı. Ama bir şeyler bir yandan olmuyor gibi. Esasında orada kesip oradan o memleketlerinden onları çıkarttılar. Bir durum yok ama böyle böyle zamanla zamanla her şeylerin değiştirmesine fırsat vermiş oldular esasında bekleyerekten. İlk önce çok pis kokuyorlarmış ya.
Dostlarım, bunların neden yıkanmadığını, neden böyle pimpis koptuklarını, kendi kadınlarının, kızlarının Medyen gençlerinden uzak durması gerektiğini falan ilk önce telkin etmeye başladılar. Erkeklere nasıl olsa kirlenecek değil miyiz? Niye yıkanıyoruz? Efendim kız işte sevenler birlikte olsun, ne önemi var? İşte zina aldı başını gidiyor. Ondan sonra efendim yaşlıların akıl bizden akıllı oldukları ne belli. En iyi ağaç meyve veren ağaç genç ağaçtır diyerek gençleri yaşlıları saygısızca davranmaya teşvik ya da en azından saygılı olmamaya teşvik. Öyle ki mesela bir bayan çoban geldiği zaman hemen beyler bayan çobanlara öncelik verirlermiş ki karanlığa kalmasınlar. Ama şimdi kuyu başında kavgalar, bayanlar bekliyor, onları öne almak yok. Bayanlara da hiçbir saygı yok. Ondan sonra akşam gün batımına kadar otlayan o koyunlar, otlatılan koyunlar, çobanlar tembellik edip hemen ikindi vakti dönmeler. Yani böyle bir betsizlik, bereketsizlik almış başını giderken en sonunda halk bu Dara ve kavimini, İsrailoğlu kavmini memleketlerinden kovuyor dostlarım. Artık çıkarıyorlar. Artık akılları başına geliyor ama biraz da çok geç kalınmış oluyor çünkü o Medyen'in, Eyke'nin o dillere destan dürüstlüğü, o şeyi, saf masumiyet halleri, duru halleri kalmıyor. Öyle ki kervanları put yapıp satıyorlar. Gençler, dedeler yani eskiler uyandıkça diyorlar ki biz inanmıyoruz ki sadece satıyoruz. Sonuçta gelenler şey değil, imanlı değil. Ama böyle böyle işte yaparak bozulduklarını tabii gençler anlamasa da yaşlar anlıyor ki bu İsrailoğullar önce gençlere işlemeye başlamışlar dostlarım. Neyse onlar çıkar çıkmaz tabii Berrah ve Cerrah'a sığınacaklarını sanıyorlar ama hiç oraya da giremiyorlar dostlarım. Yolda önleri kesiliyor, öldürülüyorlar, telef olup gidiyorlar yani anlayacağınız o kişilerde. Neyse bir gün başka bir 40'lı yaşlarında bir adam yine böyle aç susuz şekilde Medyen'e doğru yol alıyor dostlarım. O kadar ki 7 gündür hiçbir şey yememiş. Yine böyle toz toprak içinde ve Harap bitap düşmüş halinde. Medyen'in kuyularına yaklaşıyor. Bakıyor ki orada yine kuyu başında kavga var, sıra var, şey var. İki tane de çok çok güzel bir hanım orada bekliyor dostlarım. Onların yanına gidiyor. Yani onları böyle saf ve duru hallerinden onlara yanaşmayı daha uygun buluyor kavga eden delikanlıların yanına. Onlara diyor ki Allah'ın selamı üstünüze olsun. Benim ismim Musa. Tahmin ettiğiniz gibi Hazreti Musa'dan bahsediyoruz dostlarım. Onu zaten ayrı bir şekilde anlatacağım sizlere zamanı gelince. Ama burada giriş yapmış olduk biraz da. Hazreti Musa, tabii o zaman peygamber değil ki Hazreti Şuayb bile çok yaşlı, 100 yaşını geçmiş olmasına rağmen henüz peygamber değil. Bu iki genç hanım Hazreti Şuayb'in kızları dostlarım. Onlara ne olduğunu, onlar kendilerini tanıtıyorlar tabii. Biz de diyorlar ki Leyya'yız, biri Leyya, birinin de ismi neydi hatırlarım şimdi dostlarım size. Kendilerini tanıtıyorlar. Diyorlar ki burada kavga ediliyor su başında. Biz de bekletiyoruz koyunlarımızı otlatmayı ama büyük ihtimal otlatmadan gideceğiz. Hava kararacak çünkü neredeyse. Başka kuyu yok mu diyor. Var ama diyorlar şurada. Orada da kavga etmişlerdi. Kan dökülünce üstünü bir kayayla örttüler. O yüzden hani biz kaldıramayız. 10 tane bayan olmamız ya da 10 kişi ancak kaldırır o kayayı. Orada Hazreti Musa bir dua ediyor. Allah'ım diyor, keşke eski, eski gücüm yerinde olsa da sen bana ver, ben o kayayı kaldırayım. Sonra bu bayanlar sulasınlar koyunlarını. Ondan sonra da tekrar kayayı yerine koyacak. Bu durumla ilgili ben size hemen ayetin mealini okumak istiyorum dostlarım. Bir dakika bulursam. Bu arada aklıma geldi. Diğer kızın ismi de Safura. Safura ve Leyla. Şimdi arkadaşlarım Kasas suresi 22. ve 24. ayet mealini okuyorum. Anlattığım konuyla ilgili. Musa Medyen tarafına yönelince dedi ki, umarım Rabbim beni doğru yola iletir. Medyen suyuna varınca üst tarafında bir sürü insan bulduk ki davarlarını suluyorlardı. Onların gerisinde ve alt yanında kendi hayvanlarını uzakta tutmaya çalışan iki kadın gördü. Dedi ki, bu haliniz ne? Dediler, çobanlar hayvanlarını suvarıp dönünceye kadar biz suvarmayız. Babamız ise hayli yaşlı olduğundan bu iş bize kalıyor. Bunun üzerine Musa onlarınkini suvarıverdi. Sonra gölgeye çekilip dedi ki, Rabbim, hakikat ben bana lütfedeceğin her türlü nimete muhtacım.
Kasas suresi 22. 23, 24. ayetler dostlarım. Bunu da hemen not almıştım, size okumak istedim. Ve Allah'ın ona verdiği güçle Hz. Musa o kayayı kaldırdı. Genç bayanlar suladı hayvanlarını, kaya yerine kondu. Su içti. Aynı zamanda Hz. Musa orada ve dinlendiği kayanın üzerine geri döndü. Kızlar da evine döndüler. Çok çabuk döndükleri için babası onların hayvanlarını suvarmadığını düşündü. Ama onlar olanları bitenleri anlatınca Şuayb dedi ki koşun genci çağırın, en azından buradan bir yemek verelim, bir ağırlayalım, bir teşekkür ederim yaptığın bedelinin karşılığını. Kızlardan bir tanesi koştu onu çağırmak için, olanları anlattı. Peki dedi Hazreti Musa ve ikisi birlikte yola düştüler Şuayb'in evine doğru. Hatta denir ki Hazreti Musa önünde koşan bayanın koşarken etekleri açılınca, yani topuğundan daha fazla yukarıya doğru açılınca bir de arkasından gitmek istemedi. Ona sen yolu tarif et, arkamdan gel dediği de söylenir. Sonra ne oldu? Bu da bir sonraki haftamızın konusu olsun. Devamında haftaya anlatalım inşallah. Buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.